Herkese merhabalar, Galatasaray Süper Lig'in 37 haftasında evinde Fenerbahçe'ye 1-0 mağlup oldu. Böylelikle iki takım arasındaki şampiyonluk yarışı son haftaya kaldı. Sarı Kırmızılılar sahasında oynadığı maçta ezeli rakibini yenerek 24. şampiyonluğuna ulaşmayı planlasa da işler istenen şekilde gitmedi. Derbi sonrası büyük bir şok yaşayan Galatasaray'da yeni sezon için flash kararlar alınacağı belirtildi. Bu doğrultuda Aslan'da birçok oyuncuyla yollar ayrılacak. Teknik direktör Okan Buruk ise yeni sezonda kadroda görmek istemediği futbolcuları büyük ölçüde netleştirdi. Ligde Fenerbahçe maçına kadar forma giydiği 17 müsabakada 3 kez sarı kart gören Ziyech, derbi öncesinde sınırdaki 7 oyuncudan biri konumundaydı. Karşılaşmanın 59. dakikasında hakem Arda kardeşlerin sarı kart gösterdiği Faslı Yıldız, cezalı duruma düştü. Ligin son haftasında deplasmanda Konyaspor ile yapılacak müsabakada forma giyemeyecek. Bu sezon Okan Buruk'un jokerlerinden olan ve birçok mevkide iyi performans gösteren Barış Alper Yılmaz derbinin 73. dakikasında Derrick Köhn'ün oyundan alınmasıyla sol beke geçti. Sarı Kırmızılı ekip Süper Lig'deki 24 maçın ardından mağlup oldu. Öte yandan Sarı Kırmızılılar da Fenerbahçe maçı sonrası sürpriz transfer gelişmeleri yaşanıyor. Son olarak, teknik direktör Okan Buruk ve yönetim yeni sezonda devam edilmeyecek futbolcuları büyük ölçüde belirledi. Siz de bu konudaki kendi yorumlarınızı yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşçakalın.